Arkadaşlar merhaba. Hepsi Buradan'ın 11-11 kampanyasından bir tane Mavic Mini aldım. Bugün geldi. Onun bir kutu açılışını yapacağız. Yani aslında kutu açılışı internette bayağı var ama bir de ben yapayım dedim hazır gelmişken. Hepsi Buradan'ın Helisis Teknoloji diye bir yerden aldım. Hoş şeymiş. Nedir onun adı? İthalatçı garantili yazıyor ama ben yazışmalarımda sorun yok dedi. Herhangi bir şey Türkiye garantisi var falan filan dediler ama inşallah bir şey olmaz yani şansımıza. Evet, şöyle bir şey yapmışlar. Koymuşlar. Evet. Kutunun içinde şöyle bir kutu çıktı. İçinde ne var? İçinde bir de kitap var. Evet, Beyaz Zambaklar Ülkesinde diye bir kitap göndermişler. İyiymiş. Okuruz bunu da. Evet, kutunun içinde başka bir şey yok ama ambalajı güzel. Güzel paketlemişler. Evet. DJI Mini 2 Combo modeli. 249 gram. Burada özellikleri var. Önemli uyarılar demiş. Güncellemeleri kesinlikle yarım bırakmayınız. GPS uydusunu 10 tane, en az 10 tane GPS uydusunu görmeden uçuşa başlamayınız yazmışlar. Aa, güzel. Daha sonra hasarlı pervanelerle uçmayınız. Hava durumuna dikkat ediniz. Kırımsız uçuşlar demiş. Helisis elektronik. Evet. Combo modeli. Bunun içinden 3 tane batarya çıkacak. Yedek pervaneleri çıkacak. Bir şarj aleti çıkacak. Tornavida falan filan. Ben aslında bayağı bir izledim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım bunu açmaya. Evet. Evet, bizi bir çanta karşılıyor. Direkt çantanın içinde çıkıyor zaten. Evet, kutunun içinde başka bir şey yok. Şöyle güzel bir çanta. Hakikaten güzelmiş. Şıkmış çantası. Evet.
Şöyle. Evet. Direkt buradan DJI Mini'miz çıkıyor. Lan hakikaten de miniymiş yani. <laughs> Pervaneleri bile çok küçük. Evet, tahminimden bile küçük çıktı. İlk dikkatimi çeken motorların koruma kapağı yok maalesef. Evet, bu. Yeni nesil kumandası var. Burada evet, bağlantı kabloları, Type-C ve micro SD, bir tane şarj cihazı. Evet, bataryalar, iki tane yedek bataryanın olduğu ve şarj dolum cihazı bataryaların. O da büyük olasılıkla evet, tip A ve USB Type-C şarj aleti. Bunun içinde de bunlar var. Evet, bunu da şöyle kaldıralım. Başka ne var? Evet, kitapçığı var. Şurada da bir şeyler var. Evet, yedek pervaneleri. 1, 2, 3, 6 tane yedek pervane çıktı içinden. Şunlar yedek vidaları, torna vidası. O kadar. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonra çalıştırıp deneyeceğiz. Tekrar çekerim. Hepinize iyi günler.